Efendim herkese merhabalar. Bugün 7 Temmuz 2025. Türkiye'de ve dünyada gelişen çok önemli olayların perde gerisini sizlerle paylaşacağız. Basında ve yerleşik medyada yer almayan olayların ve gelişmelerin bilinmeyenleri sizlere aktaracağız. İlk haberimiz Türkiye'den haber terör örgütünün silah bırakması. PKK terör örgütü silah bırakıp teslim olmaya başladı. Bunun için de sıraya girdiler, bilgiler geliyor. Elebaşlarıyla ilgili yeni gelişmeler yaşandı. Ve Ankara, Bağdat ve Erbil arasında uzun süredir yapılan mekik dokuması, kurulan üçlü mekanizma üzerinden ilerleyen PKK silah bırakma sürecinde örgüt elebaşlarının üçüncü ülkelere çıkışını ertelendi. Terör örgütü PKK Ankara, Bağdat ve Erbil arasında kurulan mekanizma doğrultusunda Irak'ın kuzeyinde silah bırakma yarışına girdikleri bilgisi geldi. 3 bölgede peyderpey teslim olacak. Resmi olarak 11 Temmuz'da bu başlayacak. Yani 4 gün sonra bu resmi olarak teslim olma süreci başlayacak. Ama şimdiden teröristlerindeki bütün silahlar toplanıyor ve peyderpey resmi kayıtlar altına alınıyor. Seri numaraları falan. Bunların büyük çoğunluğu %90'ı Türk İstihbarat Servisleri tarafından bilindiğini söyleyeyim. Hangi seri numaralı silahların olduğunu Türk İstihbarat Servisi bunu biliyor. Şimdi yine bir haber var arkadaşlar. Dünya kurulduğu günden beri işte semavi dinlere inananların Habil ve Kabil'den bu yana, herhangi bir dine inanmayanların ise ilk insandan bu yana var olan adalet ve zulüm savaşı. Bu haberin konusu bu. Ne alaka diyeceksin? Arkadaşlar, geç gelen adalet ve işlemeyen adalet, adalet değil, aksine zulümdür. Hatırlarsanız sosyal medyada Kocaeli'nde bir şahıs araba dolandırıcılar arabalısını satın alıyorlar ve dolandırıldığı ortaya hemen aynı gün çıkıyor. Bunlar paranı vereceğiz, vermeyeceğiz. Ve adamcağız gidip bu delilleriyle yargıya başvuruyor yaklaşık 6 ay önce. Yargıya başvuruyor fakat Türkiye'de yargı sistemi kaplumbağadan daha ağır işlediği için maalesef ve maalesef bu işin sonu cinayetle işleniyor. Şimdi şöyle, yani yargıyı burada suçlamak en kolayı yargıyı suçlamak. Doğru, haklısınız. Yargıyı suçlamıyoruz. Fakat bu Karamürsel'deki vatandaş, dolandırıcı, öldürülen vatandaş bu 30 civarında bunun aynı bu şekilde dolandırıcılık dosyası olduğu söyleniyor.
Bu kadar birden fazla dolandırıcılık dosyası olan bir adamla ilgili yargı neden bu kadar uzuyor? Bu yargıçlardan değil, yargı sistemimizden kaynaklanıyor. Yargı sistemi reorganize edilmeden maalesef bu tür felaketler yaşanacak. Yani düşün, adam Trabzonlu bir vatandaş, Oflu, videolarını falan izledim. Aylar önce çekilmiş. Mesela İhlas Haber Ajansı gidip röportaj yapmış. Videonun sonunda onu da paylaşacağım sizle. Ki tebrik ediyorum. Ve adam uzun süre uğraşıyor. Parayı alamayınca gidip ihkak-ı hak yapıyor. Dolandırıcıyı ve dolandırıcı oğluna kefil olan babayı öldürüyor. Durum bu. İkinci haberimiz, bir sonraki haberimiz estağfurullah, üçüncü haberimiz olacak bu. Türkiye'de ve dünyada büyük bir tehlike var ve maalesef kitleler bu tehlikenin farkında değiller. Kısmen farkındalar. Arkadaşlar insanlık olarak çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Nedir o? Gıda tekelcileri. Ulusal düzeyde gıda tekelcileri, dünya düzeyinde gıda teröristleri var. Şimdi Türkiye'de çok güzel bir haber geldi. Mahkeme kararı, mahkeme Türkiye'de tekel olan fındık sektöründe ki dünyanın bir numaralı fındık üreticisiyiz ama fındık borsası Türkiye'de değil. Ve bunu da düşünün, Erdoğan gibi bir adam dahi çeyrek yüzyılda bu borsayı Türkiye'de kurmayı başaramadı. Erdoğan çok güçlü bir liderlik. İster sevelim, ister sevmeyelim, bu başka bir şey. Fındık borsası hala Türkiye'de kurulamıyor. Ama fındık satın almada tekel oluşturuldu. Hükümet bu tekeli Ferrero'ya vermişti ve Ferrero ile ilgili üreticilerin, Türk vatandaşlarının açtığı dava sonuçlandı. Dava Ferrero'nun tekelini kırdı. Türkiye'de fındık piyasasını belirleme yetkisini falan hepsini aldı elinden. Sadece Türkiye'den fındık ithal edebilirsin kararı verdi. Ankara 15. İdare Mahkemesi. Bu Türkiye için sevindirici bir haber. Gıda tehlikesi ve gıda terörüyle ilgili özel bir video hazırlayacağım. Onu mutlaka izlemenizi istiyorum. Arkadaşlar başımız sağ olsun. Tekrar Zap'ın doğusundaki Avaşin'de 852 numaralı rakımlı tepedeki hastane mağarasında şehit sayımız dün 5'ti. Bugün maalesef 12'ye çıktı. Allah hepsinin şehadetini kabul etsin. Ailelerine sabır cemil niyaz ediyoruz. Bizleri de şefaatine nail etsin. Bu sosyal medyada özellikle terör örgütü yanları ve Türkiye devletinden nefret edenler ama görünürde Türkçü, Türk milliyetçisi olanlar, bunların %99'u Fethullahçı terör örgütünün trolleri. Böyle Atatürk resimli veya işte Ümit Özdağ'ın partisinden görünümlü. Bunlar Türkiye'ye suçlayan işte bu terör saldırısı gizliyorsunuz falan. Böyle kamuoyunda özellikle sosyal medyada bu algıyı oluşturdular. Askerlerimiz metan gazına maruz kalmamış, sanki terör tarafından şehit edilmiş yalanını yaydılar. Bu kesinlikle yalan. Arkadaşlar, metan gazı öyle ki siz öldüğünüzün farkında bile değilsiniz. Metan gazından dolayı olan ölüme tıp literatüründe mutlu ölüm denir. Onun detaylarını videoda anlatacağım. Nasıl olur, bizim askerlerimiz nasıl şehit oldu, ihmaller var mı? Bunları çok açık ve net söyleyeceğim. Ölen bizim evlatlarımız, ihmaller var. Hesap sormak da bizim işimiz diyorum. Ve tekraren söylüyorum. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Allah şehadetlerini kabul etsin. Şimdi Narin Güran olayına gelelim arkadaşlar. Narin Güran olayına artık el attım. Bu dosyanın sonuna kadar bulduğum bütün açıkları her gün sizlerle paylaşacağım. Allah nasip ederse ve ömür verirse. Şimdi Narin Güran olayında yer alan bir sürü yalan haber var. Dosyada almayan ama Türk medyasının varmış gibi böyle yayınladığı ve kamuoyu buna inandı. Mesela bir iki tane örnek vereceğim. Buna geniş uzun bir video yapacağım. Mesela diyorlar ki hatırlarsanız televizyonlarda bir terlik buldular ve bu terlik Narin'e ait diye yayınladılar. Hatta anne böyle dedi diyor. Halbuki anneyle 50 kere röportaj yaptınız. Niye bunu sormadınız? Yalan. Öyle bir şey yok. İkincisi mesela Narin Salim'in öz kızı iddiası, çok affedersiniz, özür dilerim, veledi zina. Bu kesinlikle yalan ve bunu tutup bunun yalan olduğunu özür dilemediler, yalan olduğunu yenilemediler, yazmadılar bunlar. Bu iftirayı atanlar. Dosya içerisindeki tutanaklardan yapılan testler, DNA sonuçları falan kesinlikle yalanlıyor ve Narin kendi babasının kızı. Arif Güran'ın kızı olduğu devletin DNA testleri sonucunda çıktı ve medya yalanlamadı. İşte Aysel Gürel'le ilgili Aysel Güran, Yüksel Güran'la Narin'in annesiyle ilgili yalanlar. Bir sürü yalan. Ben hepsini bugün dilim yettiğince uzun bir videoda sizlerle paylaşacağım. Lütfen bu Narin Güran'la ilgili yaptığım videoları dikkatlice izleyin. Bir aile nasıl yok edildiği, insanlar nasıl medya tarafından infaz edildiğini siz de tanık olun. O yüzden yerleşik medyanın ak dediğine asla inanmayın, kara dediğine de inanmayın. Bir aileyi bütün kamuoyunun gözünün içine baka baka ve belgelerle yalanlandığı halde özür dileyip o yalanlarını tekzip etmediler ve bir aileyi katlettiler. Hem de çok rezil bir şekilde.
Sıradaki haberimiz arkadaşlar şimdi Türk Hava Yolları ile ilgili olacak. Dünyanın en iyi hava yolu şirketlerinin başında geliyor. Kendi liginde en iyi hava yolu şirketlerinin başında geliyor Türk Hava Yolları. Gerçekten iftihar ediyoruz. Fakat Türk Hava Yolları yine dünyada kendi vatandaşını en iyi öpen birinci hava yolu. Nasıl diyeceksiniz? Yani edebim ancak el veriyor. Bakın sosyal medyaya da düştü. Daha önce ben de benzer olayları yaşadım. İçim kan ağlaya ağlaya başka hava yolları şirketleriyle gidiyorum. Açık söyleyeyim yani Avrupalılarla gitmiyordum. Afrikalılarla, Asya Hava Yolları şirketleriyle gidiyordum. Yani şöyle arkadaş Amerikan Seattle'dan İstanbul'a gelmek istiyor. Seattle'dan İstanbul'a iki uçuş var. Biri bileti alıyorsunuz Türk Hava Yolları'ndan Seattle, İstanbul, Atina bileti 658 dolar. Yani Yunanlara böyle bir güzellik yapıyor 658 dolar. Aynı uçak direkt İstanbul'a gelince 1075 dolar. 400, neredeyse 420 dolar. Sen ne bu farkı alıyorsun Türk vatandaşından? Ve benzer nice rezillikleri var. Tekrar söylüyorum. Yani daha önce çalıştığım kurumlarda bile Türk Hava Yolları bileti hayır. Yani karşılaştırın diyordum. İşte yabancı şirketler falan eğer oraya uçuşu varsa örneğin terör bölgelerine gidiyoruz. Nedir bu siz söyleyin. Belirli bölgelere gidiyoruz. Bu nerede? Oraya yabancı bir havayolu şirketi uçuyorsa gerçekten onlarla gidiyordum ve arada %100 fark var. Dediğim gibi dünyanın en kaliteli hava yollarının başında geliyor ama halkını da en iyi öpen havayolu şirketi. Yazık. Arkadaşlar bugün çok önemli bir gelişme oldu. DEM Partisi ilk kez ölen Türk askerine şehit dedi ve başsağlığı diledi. Bu çok önemli bir gelişme. Hem de DEM Parti TBMM Başkan Vekili Pervin Buldan bizzat o söyledi. Askerlerimize şehit sıfatını kullandı. Şehit askerlerimiz için içimiz yanıyor. Ailelerine hepsine tek tek başsağlığı diledi. Bu işte arkadaşlar terörsüz Türkiye, huzur içerisinde yaşayan Türkiye'nin ilk minik bir resmi ama çok büyük bir jest. Düşün yıllarca senin askerlerine terörist diyenler bu sefer askerin rahmeti rahmana kavuşunca görev başında şehit sıfatını kullanıyor. Bu önemli bir gazete. Önemli bir gelişme, çok affedersiniz. Sıradaki haberimiz arkadaşlar Rusya'dan. Rusya Devlet Başkanı Putin, Ulaştırma Bakanı adı rüşvete karıştığı için görevden aldı. Birkaç <laughs> saat sonra da <laughs> Ruslar ilan ettiler. Bizim Stratovit'in Odinotsovo kentinde silahla vurularak öldürüldüğünü söylediler. Sonra Kommersant dedi ki hayır dedi, intihar etti. Rusya İçişleri Komitesi de dedi ki Stravoit'in cesedi Moskova'nın Odinotsovo bölgesinde bir aracın içerisinde silah yarasıyla bulundu. Kurum soruşturmanın olay yerinde koşulları <laughs> belirlemek için çalıştığını ve önde gelen teorinin intihar olduğunu ifade etti Rusya İçişleri Bakanlığı. Yani devlet budur. Devletin malına, milletin emeğine el uzatana ve devlete ihanet edeni Rusya çok güzel çözüm yolu üretmiş. O bakanla ilgili milyonlarca lira, bir sürü rüşvet iddiaları var. Ve Putin bunları belgelendirince sabahleyin görevden alıyor, öğlene doğru intihar ediyor. Biliyorsunuz Rusya'da merdivenden düşüyorlar, kattan düşüyorlar bu tür adamlar ve ölüyorlar. Sıradaki haberimiz arkadaşlar, Nusayrileri, Türk Esatçıları, Şebbihaları, çok ama çok İrancıları tabii çok üzecek bir haberimiz var. Amerikan yönetimi Heyet Tahrir Şam'ı terör listesinden çıkardı ve bunu bizzat Amerikan Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun imzasıyla yayımlanan bir belgeyle bunu resmileştirdi ve belge artık Amerikan devlet kayıtlarına geçti. Artık hiçbir HTŞ'li terörist sıfatı görmeyecek. Yani şu an Suriye'de halk devrimi gerçekleştirip katil, soykırımcı, kendi vatandaşına karşı soykırım politikaları uygulayan Esad'ı deviren devrimci hükümetin bütün üyeleri ve bütün tabanı terör listesinden çıkarıldı. Bu çok önemli bir gelişme. Yine bir gelişme İslam dünyasında arkadaşlar, herkese çok güzel bir haberim var. İslam dünyası yaklaşık 40-45 yıldır, 40 yıl civarında diyelim, kurulmuş bir kanlı terör örgütünden kurtuluyor. Yüz binlerce Müslümanı öldüren Irak'ta, Afganistan'da, Suriye'de, İran'da, başka ülkelerde terörist faaliyetler yaparak, bombalı eylemlerle terörist faaliyeti yaparak öldüren, yüz binlerce Müslümanı öldüren Hizbullah terör örgütü tasfiye sürecine girdi. Amerika Birleşik Devletleri ile Lübnan hükümeti arasında Hizbullah'ın silahsızlandırılmasına ilişkin görüşmeler çok önemli bir safhaya geldi. Yani niye bu kadar umutluyum? Çünkü ilk kez Lübnan hükümeti bu terör örgütünü tasfiye etme konusunda ciddi adımlar attığını görüyorum. Kurtuluyoruz. Gerçekten kurtuluyoruz. Bununla ilgili detaylı nasıl olacak, neler oldu onları anlatan bir video paylaşacağım sizlerle. Bir diğer videomuz yine bölgemizle ilgili. Dün sizinle paylaşmıştım. Gazze'de Siyonist İsrail teröristler Gazze'de hain işbirlikçiler bulup bunlara bir silahlı örgüt kurdurdu, silah verdi, her türlü mühimmat, haberleşme, iletişim, ulaşım cihazları, araçları verdi ve bunlar Gazze'deki siviller üzerinde terör estirdiler. Ebu Şebab grubu ve Ebu Şebab grubunun lideri dün akşam İsrail Devlet Radyosu'na verdiği röportajda dedi ki İsrail ordusuyla koordinasyon halinde çalışıyoruz. Ve Yasir Ebu Şabab bu terör örgütünün lideri, bu hain örgütün lideri. Bakalım, Allah hiçbir zaman ihaneti kimsenin yanına kar bırakmıyor. İran'dan bir açıklama geldi. İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan katıldığı ABD'li gazeteci Tucker Carlson'ın programında konuk oldu ve programda suikaste uğradığını fakat İsrail'in bu suikastı girişimi başaramadığını söyledi. Doğrudur. Düşünün, Siyonist İsrail'in ne kadar vahşi, aşağılık bir örgüt olduğunu görüyorsunuz. Pezeşkiyan gibi barış yanlısı, sivil bir adamı dahi öldürmekten çekinmiyor. Çünkü onlara göre onlardan olmayan herkes ölümü hak ediyor. Bu kadar net söyleyeyim. Yine Gazze ile ilgili bir haberimiz var arkadaşlar. Avrupa Birliği Komisyonu yaptığı açıklamada Hamas'ın Gazze'de insani yardımlara el koyduğuna dair herhangi bir bilgi, bulgu ve belirti olmadığını söyledi. Hatırlarsanız Siyonist terör örgütü İsrail ısrarla gönderilen insani yardımların Hamas'ın aldığını söylüyordu. Ve bu iddiada Avrupa Birliği Komisyonu'ndan bizzat komisyonu tarafından bizzat yalanlandı ve komisyon sözcüsü Eva Hrnikova bunu açıkladı. Durum bu ve bugünlük de bu kadar. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın efendim.